Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz ne yapıyoruz?
Antalya'ya gidiyoruz. Ankara gidiyoruz.
Biz Ankara'ya gidiyoruz arkadaşlar. Bir haftalık tatilimizdeyiz. Ee, saat on bir buçuk civarı şeyimiz var. Saat on dokuz kırk yedi arkadaşlar. Saat dokuz buçuk gibi evden çıkacağız. Havaalanına gideceğiz. Bu ikimizin el çantası. Böyle.
Çok. Çünkü ilk defa uçağa, uçağa bineceğim.
Ben e, yaklaşık üç yaşında da binmiştim ama doğal olarak hatırlamıyorum. üç yaşında bile değildir, belki daha öncedir. Ama hatırlamıyorum yani. Bu arada e, Ankara'da da şöyle yapacağız. Bir haftalık tatilimiz vardı. Bugün günlerden Salı.
Salı.
E, Anıtkabir'e gideceğiz. Bugün aynı zamanda on üç Kasım.
Bir
Bugün on iki Kasım. Bugün on bir Kasım'mış. Ben on iki Kasım sanmıştım.
yarın.
E, Cuma günü de döneceğiz.
Evet, evet arkadaşlar ben hazırlandım. Şimdi size kombinime bakacağım. Dakika. Şöyle stilli bir üst. Arkası böyle pardon sweat. Altına da normal şöyle. Düz bir eşofman aldım. Çok heyecanlıyım. Şimdi ablam var.
Ben şimdi makyajımı yapıyorum. Benim kombinim de
Şöyle.
böyle.
Eşofman ve üst.
Yan tut o telefonu. Telefonu yan tut. Makyajım da böyle.
Ağzımı açayım. Ben de böyleyim. Çok heyecanlıyım. Hemen uçağa binip Ankara'ya gitmek istiyorum.
Az önce sığdırdığım şeyleri şu an sığdıramadım. Yan tut onu ablacığım. Kirpik şeyi sen mi koydun?
Evet.
Bunların hepsini alacağım mı?
Müge, Müge, Müge.
Okey.
Ama video. Biz gidiyoruz.
Ha?
Ay. Hı. Ya.
İki buçuk ben.
Biz gidiyoruz.
Ne? Ne? Ne?
Elimde kimliğim ve çantam. Ne var?
Evet, şu an uçaktayız.
Biz şu an uçaktayız. Benim kemerimi takamadım, şu annem takıyor. Annemi de göster.
Ben cam kenarına oturdum ben.
Yan çek kızım şunu, dik çekme.
Cam kenarına.
Bol, bol mu yine?
Hı hı.
Bol mu şu an?
Bol anne.
Evet, şu an uçaktayız. Çok heyecanlıyım ben. Ben gözümden anlamışsınızdır. <laughs> Anlamışsınızdır.
Heyecanlı mısın? Ben değilim.
Sence?
Korkuyorum. <laughs>
Ben çok heyecanlıyım. Kere konacağım ki oturma şey, oturmasaydım diye düşünüyorum. Burada bunun siviti var. Birazdan belki buraya koyabilirim.
Birazdan alacağım onu.
Ya ama kabul ben için böyle kol yapıyorum şu an.
Müge çözdü de ben hiçbir şey algılayamadım. <laughs>
Şimdi duruyorum.
Görüşürüz. Arkadaşlar şuna bakın. Tereyağlı. Çok açım bu arada. Şurada Dubai çikolatası var. Bir dakika. Hemen oraya da gidiyorum. Şuna bakın. Biz şu an otobüsteyiz. Böyle burası.
Evet, biz şu an Ankara'ya geldik.
Oradan tutma diye etrafını. Anıtkabir'e yürüyoruz şu an.
Evet.
Sabah çekmeyi unuttuk. Kombinini göstereyim. Kendimi de göstereyim. Benimki de böyle. Makyajım da böyle. Sen de göster. Yüzünü ya.
Benim makyajım yok yani.
Aha, aynen yok yok. <laughs> Gizli gizli bir şeyler sürdü o.
Sadece anlık.
<laughs>
Anlık hayatı.
Ha?
Altında bir de şeffaf şey var.
Yok yok yani. Birazdan gireceğiz.
Far, far sürmedim ben.
Ben de sürmedim onu. Hızlı hızlı şuradan geç. Tın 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 yürüyorlar. Anıtkabir'den çıktık.
Evet.
Hava çok soğuk.
Bayağı bir soğuk. Ben şu an saçlarım bile soğuk yani.
An Biraz önce bir tane Ankaralı dedi ki şu an hava normal.
Yani duyduk.
Biz donuyoruz.
Ben donuyorum ve yani kot ceket içinde şöyle bir şey var, ince.
Tutsana.
Ablamın daha şey, ee, daha ince. Yani ablam şu an donuyor. Benim burnum çok üşüyor. Keşke bu sana ceket alsaydım.
Bakayım kendime. Ben de böyleyim.
Bilmiyorum.
Kapatıyorum.
Kapat.
Kapat. Bize Ankara'nın bu kadar soğuk olacağını söylememişlerdi. Şu an on iki derece falanmış hava. Aşırı üşüyorum.
Ama işte.
Evet arkadaşlar, biz e, buradaki günlerimizin sonuna geldik.
Evet. Geldik.
E, bir yarım saat içinde İzmir'e yol alacağız. Kombinim böyle. Bir çık.
Yine aslında yani şey koymuş.
Aynen bu sivit. Ay bu beyaz, <laughs> beyaz tişörtüm.
Bu da Void eşofmanım. Void. Bakın bu bir Void. <laughs>
Ben size göstereyim kombinimi.
Seninkini merak etmiyorlar.
No, ben ve böyle kombin. <laughs>
Çok yardım et. Bu siviti dön arkana. Sivitin arkasını. Arkası böyle. Evet.
Aldım havadan eşofman.
Ve ayağımızda da beyaz Nike çorap. Evet, kombinimiz böyle. Çantaları hazırladık. Ben hafif bir makyaj yaptım.
Hafif.
Böyle. Ya seni döverim bak.
Ben de
Seni döverim. İyi.
sen benim burcum.
Tam maç göster makyajını.
Böyle devam şey söyleyeyim. Alın gözüküyor ama allık yok.
Aldık var mı?
Yok, hayır.
Ha. Şimdi onun saçını toplayacağız. Böyle bir peluş. İlk tarağımızı çıkartalım.
<laughs> Al hadi artık çıkar artık. Bir dakika, bir dakika. Koyayım bir. Ah dur.
Şimdi nazik bir şekilde saçını tarıyoruz.
Nazik tabii ki de.
Tabii ki de. Ne istemiştiniz hanımefendi?
Tıpran dokuz dokuz. Tabii tabii az kolye istemiştim. Onun için şuradan tişört var. Şöyle göstereyim. <laughs> Kulağımı çizdim ya. Bu esnetik ya.
Saçınız da çok kötü efendim.
Tamam.
Derin yorum yapmış. Peki.
Dene, dene gitmişti o yüzden. Dene gitti. Yardım istiyorsan.
Çok
Çok kötü. Yani mesela kimin aklına gelmiş böyle bir şey? Bence kötü bir şey ceza. Yani. Ne yapıyorsun? <laughs> Bu ne?
<laughs> O saçın gelmiyor baksana.
Zaten gelmez kız.
At kuyruğu mu topuz mu?
At kuyruğu. Atın kuyruğu olsun.
Atın kuyruğunu yapıyoruz. Hele bir aç bu saç var ya.
Mesela
Ben de seni aşarım. Dur sık olsun. <laughs> Geçmiyor. Oh, şimdi bak bak. Aşırı iyi.
çok kötü olmuş.
Öyle bir şey yapmıyor tabii ki. Bakın. Onu döverim yoksa. Evet çok tatlı. Bir dön arkanı falan. Arkandan bir göster bari. Bakın bak bozdun tüm saçımı. Yalayayım. Şimdi bakın.
Kesmeyelim.
Bakın böyle oldu. Anahtarın kilidi. Soktu.
Artık bunu, bunu biraz bu acaba saçını takar mı?
Ha aynen.
Şu şeye.
<laughs> Peki. Biz dönüyoruz. Biz şu anda yoldayız. Ve dışarı bakın.
Hava yedi derece. Donuyorum.
Bir daha da seni kimse çözemez. Orada bir dur.
Biz şu an tıklıyoruz. O kek diyor, ben börek.
Güzelmiş. Deneyim. Oğlum tut.
Böyle. Biz donuyoruz.
Evet, ben
<laughs> Bakın kıpkızarım.
Duman çıkıyor.
Hava dört derece.
Evet.